Arkadaşlar, adım Çınar. Hoş geldiniz. Şimdi serinde slime oynayacağız. Başlıyoruz hadi. Hadi. Şimdi bunu oynayalım. Şimdi ne yapacağımı göstereyim. Ne yaptığımı göstereyim. Şimdi böyle böyle döndürüyorsunuz. Şimdi bunu dönüyorsunuz, dönüyorsunuz, açıyorsunuz slime'ı. Ve şimdi yine döndürüyorsunuz, açıyorsunuz. Bunu şöyle
Slime'ı göstermek ister misin nasıl bir şey olduğunu? Getir bakalım kameraya.
ilk önce bunu toplayayım.
Topla. Kameraya elinle yaklaştır bakalım nasıl bir şeymiş.
Hmm. Hmm.
Çınar'cığım, kameraya göster slime'ını.
Aynı gibi donma slime'leri var. Doluya dağıldı. Ve ondan sonra yardım edebiliriz slime'e. Ya, yani benim adım Çınar. Dediğimi unutmayın. Ve ondan sonra telefon gibi dönüşmüyor. Sadece bağlanıp düşüyor elimden. Şey. Hı.
Görebilir miyim slime'ını? Çok eğlenceli değil mi?
Aha. Ver elini.
Masanda şekil verelim mi ona?
Şekil mi? Peki.
Evet.
Hadi. Anne.
Bakabilir miyim?
Ya ben altı şunu.
Al bakalım. Kesebilir miyim bir kere?
Ben keserim senin için.
Bakalım.
Hmm.
Biraz da ben alabilir miyim?
Hmm. Hmm.
Çok eğlenceli. Bunu ben bunun içine koymak istiyorum.
Ben de ne için koysam?
Ördek yapabilirsin.
Hop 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 hop. Biraz daha koysam.
Çiçeğimi çıkartacağım şimdi.
Arkadaş.
Bakalım güzel çıkacak mı?
Ana yani birisi.
Aa, bakar mısın? Çiçek oldu.
Adam gibi.
Evet. Bundan sana adam yapmamı ister misin?
<laughs> Çiçekten adam yap anne. Sıraydan çiçekten bir adam yap.
Bu bir kafası.
Hı hı.
Bu gövdesi.
Hı hı.
Kolları için birazcık verir misin bana slime?
Ah.
Teşekkür ederim. Kolları.
Anne yardım edeyim mi?
Tabii ayak yap bakalım.
Bacağı.
Bacakları. İşte Çınar'la yaptığımız.
Bir tane iki tane alabilir miyim?
Ay bebeğimiz.
Aa. Hmm, birazcık küçük koysam. Ay. Hop. Çok heyecanlıyım. Hop. Anne benim hani benim kimse atar mısın?
Tamam.
Bıyığını da yapayım.
Yap bakayım.
<laughs> Aa, bıyık. <laughs>
<laughs> Şimdi bunu içine güzel yerleştirelim. Şurada bastıralım. Güzel olsun.
Nerede dursun?
Evet.
Anne, senin çiçeğin.
Şimdi çıkartıyorum. Hazır mısın?
Atalım.
Hadi slime ördek. Çık içinden. Çınar'a ördek yaptık. Bunlar Çınar'ın oyun hamurlarının şekilleri. Aa, ördeğin hazır. Birazcık yamuk oldu.
<laughs> Ben de senin çiçeğini koyacağım şimdi. Anne bozalım bozalım.
Hadi boz.
Adam yok. Adam yok altı. Altı öldü. Onu yuvarladım. Altı yok adam.
Tamam.
Öldü gitti. Ha? Ne ne diyor?
<laughs>
Hop, hop.